Telefonu bir sessize alsak mı?
Alalım.
Vallahi.
Merhaba Sevim Hanım.
Merhabalar.
Öncelikle e, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Remax Türkiye adına. E, sistemde gayrimenkul danışmanı olmak isteyen kişilerin bizde aldığı bir eğitim var, kariyeriniz eğitimi. Bu eğitimi almadan gayrimenkul danışmanı olarak çalışamıyorlar. Dolayısıyla bu eğitim içerisinde özellikle sahada daha çok fazla deneyim yaşamamış olan kişiler olacağı için ben e, müşteri gözünden bizim başarılı gayrimenkul danışmanlarımızdan Remax Yıldız Ofisi'nden İlknur Art Hanım'ın e, müşterisi olarak da sizinle alıcı tarafında neler yaşadığınız, çünkü kendisinden mülk aldınız, bu, bu konuda çalışıyorsunuz, neler yaşadığınızla ilgili bazı görüşler almak istiyorum. Bu yüzden de buradayız. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz diyelim.
Ee, önce şunu sormak istiyorum. Şimdi İlknur Hanım'la aslında sizin anladığım kadarıyla biraz kendisiyle de konuştuğumuzda aranızda başlayan ilişki Remax'ten öncesine dayanıyor.
Evet.
Ee, biraz oradan başlayalım mı? Hani nasıl birbirinizi buldunuz? Sonrasında e, iş hayatında bir arada bir takım şeyler yapmaya başladınız. E, kendisi Remax'te başladı. Süreçle ilgili sizden biraz dinleyelim isterseniz.
Evet, İlknur Hanım'la bin dokuz yüz doksan dokuzda falan tanıştık. Ee, oğlu benim öğrencimdi. Bir yıl okuttum kendisini. Sonra, e, sonra, e, bir yıl sürecinden sonra ben öğretmenliği bıraktım. Restoran işlettik. Sonra akaryakıt sektörüne geçtik. Bu arada görüştük tabii kendisiyle.
Hı hı.
Ee, onun kişisel özellikleri hani çok sıcak ve, e, dostluğu kesmeyen bir insan. Belki o bu, bunu sürdürmese ben belki bırakabilirdim. Çünkü onun o yapısı belki işindeki başarıya da yansıyor ama, e, yani orada gerçekten dostluğa çok önem veriyor, zaman ayırıyor.
Hı hı.
Onun zaman ayırmasıyla kopmadık. Onun başarısı diyebilirim. Sonra
Etki çevresini iyi kullanıyor anladığım kadarıyla.
evet, evet. O, e, Remax'te başladı. Biz burada akaryakıt işinde, e, başladık ve devam ettik. Görüşmeye devam ettik. Bizim bu işlerimizin arasında eşim inşaat işiyle uğraştığı için de sürekli bir gayrimenkul olayı var.
Hı hı. Hı hı.
E, ama çok düzenli çalıştığımız danışman da yok. Teklifler gelir biz daha aramadan. Eşim bakar, gider. Ben bunun çok çok dışındayım.
Hı.
Ben daha çok akaryakıtla ilgileniyorum.
Hı hı.
Çok dışındayım ama, e, İlknur'un sayesinde ben de içine çekilmiş oldum. O ilk eğitimini aldığı, e, yıldı sanırım. Bizim de bir, e, Kandilli'de, e, şeyimiz vardı, e, bir gayrimenkulümüz.
Eee, bir danışmana verildi. İşte bir yıldır gidiliyor, geliniyor falan. Eee, ama bir türlü satış gerçekleştirilemedi.
Bir yıl boyunca ilişkiniz diğer başka bir danışmanla devam etti.
Evet. Evet, yani eşim, onlarla hep eşim ilgileniyor.
Hı hı.
O benim dışımda bir konuydu.
Remax'li bir danışman mıydı, farklı bir firmaydı?
Değildi, farklı bir firmaydı.
Hı hı.
Eee, daha sonra İlknur'a dedim ki bak bir yıldır orada bir gelişme olmadı, sen bununla başla. O tabii başladı hemen ertesinde bana, eee, erte-, devamında bana dedi ki ya sizin o, e, gayrimenkulün fiyatı çok yüksek tutulmuş.
Hı hı.
E, eşimin iş yoğunluğu nedeniyle gözden kaçmış. Hatta bölgede de ya orası çok yüksek, satılmıyor falan gibi bir algı oluşmuş İlknur'un anlattığı bize.
Tabii gayrimenkulle ilgili olumsuz bir algı olmuş.
Evet, o kendisi bir, e, fiyatı aşağı çekerek, sizin teriminizde nedir bilmiyorum ama yeni bir fiyatlandırma yaptı. Ve gerçekten onu yapınca bu sefer diğer danışman, e, dedi ki aa ne oluyor bir dakika, bu bana ait, aslında onun süresi geçmiş falan. O süreçte, e, İlknur onu iyi götürdü. O çünkü eşimden bir ay daha izin istedi.
Hı hı.
Baktı ki bir başkasına veriliyor. İşte bir kilit değiştirme mevzuları falan tatsızlıklar da yaşattı ama İlknur o süreci iyi götürdü. Eşimle beraber hemen bir ay içinde satışı gerçekleştirdiler.
Bir yıl boyunca satılmadı, bir ay içerisinde.
Evet, yani bir ay bile sürmedi herhalde. Çünkü fiyatlandırma hatası varmış.
Evet, doğru fiyat çok önemli gerçekten.
Ee, Evet, orada o, onu gördük İlknur'dan sonra. Bir de işini herhalde takip etmemiş aynı kişi. Hani burada size bilgi olsun diye söylüyorum.
Hımm.
Eşime geri dönüşleri çok hızlı yapmamış. Eşim meşgul, o atlamış falan. Hani burada da gördük İlknur gerçekten bu işi yapabilecek. O ilk olayda da zaten Remax'ten kendi, e, brokerını falan da getirdi. Oradaki ilişkiler de güzeldi.
Hı hı.
Çabuk toparlayıp hızlı bir satış yaptılar. E, ondan sonra biz alıcı olarak defalarca İlknur'un teklifleri oldu. Onlara baktık. E, ve devam ediyoruz bakmaya. Öyle diyeyim.
Peki, eee, Sevim Hanım, şunu merak ettim. Şimdi bir yıl boyunca farklı bir, sonuçta yine bu anlamda çalışan, bu sektörde çalışan başka birisiyle ilerlediniz.
Evet.
Eee, kendisi size, eee, ilk bahsetmiş olduğu fiyatla ilgili bir revize yapmayı hiç teklif etti mi? Eee, bu fiyat yüksek, şöyle yapmamız lazım gibi bir öneriyle geldi mi?
Yo, fiyatlandıran da kendisiydi.
Hı hı.
Biz o bölgeyi de bilmiyoruz. Bizim için hani çok çok da değerli bir mülk değildi.
Hımm.
Ee, onun için hani çok üstünde durup aman bu fiyatın altında olmasın dediğimiz bir mülk değildi. Ee, tamamen ona kalmış bir şeydi ve büyük bir sitedeydi. Yani, e, denklerinin fiyatının çok üstündeymiş bizimki.
Hı hı.
Tek bir mülkü olsa hani o kıyaslamayı yapamayabilirdik. İlknur gidince dedi ki aa, bu çevrede bunlar bu fiyatı satılıyor, sizinki çok yüksek tutulmuş diye bize bilgi verdi.
Peki, eee, İlknur Hanım daha sonrasında bu işi devraldığında, eee, fiyatla ilgili bir revizeyi teklif etmiş size.
Evet.
Revize yapılması gerektiğini söylemiş. Tabii ki doğru fiyatı bulduk ve kısa zamanda da satılmış oldu.
Evet. Aynen öyle.
Eee, o doğru fiyatı bulma aşamasında herhangi bir itirazınız oldu mu veyahut nasıl ikna oldunuz?
Sonuçta bir şekilde sizin de kazanımınız düşmüş oluyor aslında.
Ha, evet, o konuda haklısınız fakat, eee, bayağı yıl geçti aradan. Hatırladığım kadarıyla, hani, biz de öğrendik, eee, site yetkilisinden falan da, hani, İlknur Hanım'ın dediği rakam mıdır diye sanırım.
Ha, siz de araştırdınız. Hı hı.
Eee, araştırma demeyeyim de, hani, orada görüştüğü kişiler vardı eşimin. Burada bir hata mı varmış geçmişte diye bakıldı. Evet, öyleymiş gerçekten.
Hımm.
Dediğim gibi biz ilgilenmediğimiz için, kopuk olduğumuz için o fiyatın gerçek olup olmadığını da bilmiyorduk.
Hı hı, anladım. Eee, peki, eee, süreç sonrasında da devam etti. Farklı mülklerle de devam etti.
Evet.
Sizin aranızda bir şekilde bu tanışıklık dostluğa dönüşmüş anladığım kadarıyla.
Evet, birlikte yolculuk da yaptık.
<chuckles> Bayağı bir dostluğa dönüşmüş.
Almanya'ya geziye gittik. Evet, evet.
Çok güzel bir şey. Bununla beraber de iş ilişkisi de bir yerde devam etmiş. Hatta bundan sonrasında yeni, eee, projelerde de devam edecektir.
Devam ediyor. Evet, evet.
Eee, şunu merak ediyorum. Şimdi, eee, mülk olarak, eee, ilgilendiğiniz mülkleri seçmeniz konusunda herhangi bir şey almak istediğiniz noktada size ne şekilde yardımcı oldu, eee, İlknur Hanım?
He. Önce, eee, bizim ne istediğimizi tabii soruyor. Önce ne istiyoruz, nereden istiyoruz, ne kadarlık bir fiyat istiyoruz. Sonra onunla ilgili, eee, tekliflerini mail olarak atıyor, ooo, görsellerini hazırlıyor. Eee, daha sonra onunla ilgili dosya çalışmaları ama çok hızlı. Bugün söylediğimiz zaman yani hemen te önce bir telefonla bilgi verir.
Mesela o hızdan bahsettiğimizdeki süreç.
"A, Sevimciğim s böyle bir yer var.
Hı hı.
Eee, ne dersiniz, metrekaresi şu." Sözlü olarak soruyor. Sonra hemen arkasından mailini atıyorum.
Hı hı.
Telefonu kapatır kapatmaz neredeyse atıyor mailini. Sonra ertesi gün bana hatırlatıyor eşine görüş gösterdim mi diye. Yani ben hatta o süre içinde gösterememiş bile oluyorum.
Olabilir. Peki, eee, arada soracağım soru şu olacak, sonra devam ederiz o konuya ama, eee, çok önemli çünkü.
Evet.
Eee, takip sürecinin bu şekilde hızlı olmasının sizde, müşteri tarafında yarattığı algı nasıl oluyor?
He, aslında, eee, o seviyeyi iyi götürüyor. Sıkıştırma anlamında değil de, eee, hatırlatma gibi geliyor bana.
Hı hı.
Çünkü bizim, eee, belki kendi, eee, şirketimizin yapısından iş yükü çok fazla, düşünceler çok fazla, odaklanamayabiliyoruz.
Evet.
O bizim odaklanmamızı sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o anlamda rahatsız olmadık, hatırladık hatta. Eee, ben, eee, daha elimi çabuk tutmaya çalıştım. Çünkü o ara başka bir alıcı tarafından o mülk alınabilirdi.
Hımm, böyle bir durum vardı.
Eee, yani, eee, defalarca benzer şekilde çalıştık İlknur Hanım'la. Hani, o kendi yapacağı her şeyi çok doğru yaptı da biz hazır değilmişiz belki. Eee, o süreci gene yaşayacağız kendisiyle birlikte yeniden yani. Bizim çünkü, eee, ondan şu an yararlanmak istediğimiz, almak istediğimiz Eee, mülkün değeri çok yüksek.
Hımm.
Biraz daha bekliyoruz.
Anladım.
Evet.
Eee, dolayısıyla da size, eee, mülkü seçmeniz konusunda yardımcı oldu.
Evet.
O danışmanlığı hissettirdi. Bu çok önemli bir şey gerçekten.
Evet, evet. Evet.
Hem baskı değil de, eee, bizim yerimize düşünen biri varın rahatlığını anladığım kadarıyla hissetmişsiniz.
Heh. Evet, evet, evet. Yani, eee, ama orada, hani, gördüğüm kadarıyla bizi iyi dinleyip hangi bölgeden ne istiyoruz?
Kesinlikle.
Evet.
Eee, peki, eee, muhtemelen de sizin arayışınıza tam olarak, eee, uyan bir mülk bulduğunda, her bulduğunda sizi bilgilendirmenizi istedi istediniz o zaman.
Evet, evet, çok hızlı.
Evet.
Evet, eee, bulduğunda bilgilendirdi. Eee, ama en sonunda bir bekleme sürecine geçtiğimizi de anladığı için tekrar tekliflerde bulunmadı.
Hı hı. Peki, eee, böyle bir mülk almayı düşündüğünüzdeki hedefiniz neydi? Yani zihninizde ne vardı? Ne amaçla o mülkü almak istiyordunuz?
Eee, ne amaçla derken yatırım mıdır, ticari o Ha, kendimize iş merkezi olarak.
E ha ha, aynen, aynen, evet. Kullanmak amaçlı almak istiyordunuz.
Evet, evet. Onun için de çok önemli. Eee, nihai bir yer istiyorduk iş merkezi olarak.
Evet. Evet.
Onun için de kalıcı bir şey, ticari amaçla değil, gayrimenkulümüzü kendimiz kullanacaktık.
Kalıcı olacağınız bir yer olacaktı. Eee, buradan da anladığım o zaman bir gayrimenkul danışmanının sizin yerinize düşünüyor olması lazım.
Evet.
Yani kendisini orada işse, eee, bir ticari mülkse iş yapar veyahut konut olacaksa orada yaşar gibi düşünmesi gerekiyor galiba, değil mi?
Evet, yani, eee, burada eşimin istekleri çok ön planda çünkü o çok, ııı, arzuluyor bunu. O onun için de onu dinleyip tam ne istiyor, nasıl bir ortam istiyor, kaç metrekare istiyor?
Hı hı.
Eee, mesela otoparka da takar eşim, başka şeye de. Hepsini istediği için o artık net istediğini biliyor, ona göre de bize portföyler hazırlıyordu.
Hı hı.
Iıı, biz sayesinde, eee, istediğimiz bölgelerde neler var, eee, alt ve üst üst sınırları gördük.
Bölgenin durumu. Evet.
Alt ve üst sınırları rakam. Üst sınırı gördük. Şimdi hedefimiz o üst sınırda bir şey alabilmek. Önceden onu görmemiştik. Hani, İlknur'u da bu konuda yorduk aslında.
Hı hı.
Ne istediğini bilmeyen bir müşteri olarak çıkmışız baştan.
Hımm.
Sonra, ha, şu an ne istediğimizi biliyoruz. Hedefe doğru çalışıyoruz diyeyim.
Güzel.
Evet, şu anda, hani, onun sayesinde onu gördük. Baştan görmemiştik.
Hı hı.
Onun için o o beklemedeyiz. Kendisi de beklemede ama tabii, eee, bizim isteğimiz doğrultusunda bir şey çıktığında gene arıyor bizi.
Hımm, anladım.
Evet, ara bilgiler veriyor bana, ne diyorsunuz?
Peki, eee, heh, o ara bilgilerde aynı zamanda tavsiyelerde bulunuyor mu?
Ha, evet.
Eee, mesela bir örnek verebilir misiniz?
He, tavsiye şöyle oluyor: Yani, eee, bana en son söylediğinde, eee, biz, eee, köşk tarzı bir şeye karar verdik en son.
Hı hı.
Eee, eski eserlere de meraklıyız.
Hı hı.
Eee, plaza tarzı şeyler çok da var piyasada diye böyle kişilikli bir bina istemeye başladık. Şimdi rakam da onda çok tabii yükseliyor ve bu emlakı bulmak da zor istediğimiz bölgede. Sayılar çok belli.
Hı hı.
Şimdi O rakama daha çıkamayacağımızı gördüğü için bize en son dedi ki en iyisi size şöyle bir kiralık var.
Hımm.
Şimdilik ona geçin o zaman.
Geçici bir süre için.
He. Eee, biz evet dedik fakat, eee, o gü- o mülkle ilgili sonra sorun oldu.
Hımm.
Yani kiralığı düşündük biz, düşündürttü bize diyeyim, eee, kendisi.
Hı hı.
Bakın bu çok güzel dedi. Sonra onu kiraya verecek kişiler arasında bir sorun oldu.
Hımm.
Bizi o pozisyona da getirdi yani hani bakın alamıyorsanız bunu kiralayın.
Aklınızda olmayan bir mülkü düşünmenizi sağladı.
Evet, evet alamıyorsanız bu.
Evet, burada muhtemelen, eee, tabandan başlayan o güven duygusunun herhâlde çok büyük etkisi var.
Hı, evet yani biz gittik baktık fakat orada bu sefer kendi mülk sahiplerinde bir sorun yaşandı.
Hı hı. Eee, süreçte o zaman hep, eee, gayrimenkul danışmanınız vardı.
Evet.
Ya, onu gerçekten bir danışman gibi görmüşsünüz anladığım kadarıyla ki bu çok önemli.
Evet, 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 evet.
Eee, peki herhangi bir mülkle ilgili size yer gösterme yaptığı zaman olumsuz bir özelliği varsa da bu konuda sizi bilgilendirdi mi hiç?
Hımm. Düşünüyorum. Eee, evet, evet. Birisinde öyle bir olumsuzluk vardı.
Hı hı.
Onu söyledi. Eee,
Aynı zamanda olumluları da muhtemelen sizin fark etmenizi sağlayabilmek açısından söyledi.
evet, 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 evet.
Eee, aynı zamanda tabii şu da çok önemli. Eee, tapu süreçlerinde neler yaşadığınız, bu süreçlerde karşılaşabilecekleriniz, sizin yerinize ya da gidip birtakım süreçleri, eee, yürütme gibi bu konuda ne gibi destekler aldınız?
Ha, evet. Eee, onu zaten çok hızlı yürütüyor.
Hı hı.
Satış anından sonra çok hızlı bir şekilde, eee, yürütüyor. Onu kendi özelliği de zaten öyle. Bugün işini yarına bırakmayan bir insan.
Hı hı.
Hani o öyle olduğu için de o çok hızlı o süreçleri yürütüyor. Sanırım hakim de konusunda çünkü eşim de hakim. Hani hangisi daha hakim onu bilemem.
Evet.
O satış anını ben yaşamadım çünkü. Fakat hakim olduğunu biliyorum. Yani başkalarıyla yapılan şeylerde de gördüm bunu.
Muhtemelen eşinizin artı bir danışmanlığa ihtiyacı olmamıştır.
Hakim olduğunu. Yok, hayır, hayır. Asla, asla.
Olmadıysa zaten, eee, İlknur Hanım'ın verdiği hizmetten sanırım tatmin oldu.
Yok, ha, evet, o soruyla şimdi evet doğru cevap asla yok. Eee, evet, evet.
Evet, bu çok önemli bir şey gerçekten. Dolayısıyla aslına bakarsanız, eee, biraz da, eee, sizin yaşamış olduğunuz süreçte, eee, sadece teorik bilgiye değil, iletişim tarafında bir gayrimenkul danışmanının çok önemli rol üstlendiğini de anlıyoruz.
Evet.
Çünkü sürekli bir işbirliği için aslında bu önemli.
Evet. Eee, teorik eksiklik tamamlanabilir ama o iletişim, eee, müşteriyi iyi anlama, doğru zamanda doğru şeyleri önerme, eee, o konuda çok başarılı zaten kendisi.
Evet.
Eee, o iletişim baştan sona iyi götürüyor. Eee, Onun dışında dediğim gibi teorik bilgi tamamlanabilir. Herkes oturup çalışabilir.
Hı hı.
Eee, iletişim de öğrenilebilen bir şey aslında, değil mi? Yani satış ve iletişim de öğrenilebilen bir şey.
Kesinlikle. Zaten amacımız şu anda sınıfta bizi seyredenlere de bu mesajı verebilmek.
Hımm. Hımm. Evet, öğrenilebiliyor.
İş disiplinine, eee, sahip olduğumuzda, takipçi olduğumuzda, gerçekten severek yaptığımızda o zaman zaten portföy almanın ve ilişkiyi sürdürmenin sonu yok.
Öğreniliyor. Evet, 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 öğreniliyor.
Bu, bu mesajı vermeyi amaçlıyoruz.
Evet, evet.
Eee, dolayısıyla da aslında, eee, itiraz ettiğiniz noktalar varsa son olarak bir de bunlarla ilgili sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Yapmış olduğunuz her, yaşamış olduğunuz her süreçte, eee, ne, nelere itiraz ettiniz? Eee, size sunulan portföy sunumundaki bazı detaylar olabilir, eee, doğru fiyatlamayla ilgili olabilir, süreçle ilgili olabilir. Herhangi bir şekilde herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı? Hizmet bedelini olabilir, sözleşmelere imza atmayla ilgili olabilir ve benzeri.
Hımm. Hizmet beli bedeli zaten, hani, standartmış sizde.
Evet.
O onun için, hani, bilmiyorum o tartışmaya açık mı? Eee, tabii alıcı ve sacı satıcılar hep He, evet.
Eee, bu soruyu sorduğunuza göre hiç böyle bir, eee, soru sormamışsınız demek ki. Böyle bir pazarlığa oturmamışsınız diye anlıyorum.
Evet, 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 evet.
E, bunun temelinde de o zaman yine o yaratılan güven duygusu, almış olduğunuz hizmetteki tatmin var galiba.
Evet. Evet, evet.
Böyle bir şey tabii tartışmaya açık değil. E, fakat müşteri tarafında sizin bunu bilmenizi beklemiyoruz.
Hımm.
Eğer ki bunun pazarlığını yapmaya çalışıyorsa müşterimiz, bunun neden olamayacağını açıklıyor olması gerekiyor tüm gayrimenkul danışmanlarının. E, sözleşmeli çalışmanın ne demek olduğunu anlatıyor olmamız gerekiyor.
Hımm.
Eğer aranızda hiç böyle bir diyalog geçmediyse demek ki en başından en sonuna kadar sanıyorum ki eksiksiz bir hizmet aldınız.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla zaten bunun da bedeli bu değer diye düşündüğünüz gibi geldi bana şu an.
Evet. Evet. Aynen öyle. Çünkü biz dediğim gibi kendi, eee, gayrimenkul satışımızda çok kısa sürede hedefe ulaştı ki, eee, daha sonra anladığımız şey, eee, daha önce bu danışmanın yaptığı şey, eee, eşimle çok sağlıklı bir sözleşme yapılmamış anladığım kadarıyla.
Eski ilk danışmanda.
Evet, eee, yapılmadığı için rakamlar konuşulmamış.
Hı hı.
İşte, bizim oradaki mülkün gerçek satış değeri şudur, üstüne de ben bu kadar bir komisyon alırım konusu olmamış.
Hı. Hı hı.
O ne kadar yükseğe satabilirse o kadar, hani, oradan alabilecek diye düşünmüş herhâlde.
Hı.
Yani öyle bir rakam o sizin şeyinizde ne diye geçiyor bilmiyorum ama, eee He, hizmet bedeli üzerinden de çok konuşulmamış.
Biz de hizmet bedeli diyoruz. Hı hı. Evet.
Şu rakama sat denilmiş. O rakamın artık kaçı hizmet bedeli, kaçı satış bedeli, orada bir muallak varmış. Şimdi Remax'te o konu çok net. Hizmet bedeli belli, mülkünüzün bedeli belli.
Evet.
Yer gösterdiğinde her seferinde imzalıyorsunuz. Yani o prosedürler de güzel gidiyor. İkili ilişkileri yıpratmıyor.
Evet.
Baştan her şey çok net.
Sınırlar çizildiğinde, o netlik olduğunda evet.
Evet. Evet, evet, flu değil hiçbir şey.
Kesinlikle.
Ya, ben bunu alayım da, hani, sonra konuşuruz hizmet bedelini gibi bir durum olmuyor. O nedenle de, eee, baştan ne vereceğinizi de biliyorsunuz.
Hı hı.
Ne alacağınızı da biliyorsunuz.
Doğru.
O çok güzel. Yani İlknur da bunu anlattı ama Remax hep böyle mi yapıyor onu bilmiyorum.
İstediğimiz bu. Bunun yapılmasını hep amaçlıyoruz tabii ki.
Bu. Hmm.
Ee, burada burada olmamızın sebeplerinden birisi de bu. Böyle yapıldığı zaman müşteri tarafındaki hissiyat ne oluyor?
Hmm.
Bunu göstermek. Dolayısıyla sizin şu anda söylemiş olduğunuz muhtemelen bizi seyreden kişiler için de çok önemli.
Yani evet.
Sahada yaşananları, e, zaten burada olmamızın amacı bu. Sahada yaşananları birebir tüm gerçekliğiyle aslında biz yeni başlayacak olanlara aktarmak istiyoruz.
E, Şimdi bir taraftan da bir şey düşünüyorum.
Dolayısıyla
Bizim bir e, gene böyle bir tarihi bir yer alma sürecinde bir şey, sorun yaşadık. E, başka bir danışman da imiş. İlknur'a ben dedim ki ya şurası çok güzel, ne yapalım falan. E, eşim de evet dedi ama sonra ondan da işte vazgeçti. O da değilmiş onun kafasındaki.
Hmm.
Fakat orada anladık ki işte e, o mülkle ilgili bir takım sıkıntılar varmış. O danışman bize söylemedi. Ben önce herhangi birisi gibi yoldan geçerken aradım.
Hmm.
E, bu durumda Remax'in de araya gireceğini de çok hani bilmiyordum. İlknur'a sonra söyledim. Aa dedi, ben arayayım öğreneyim. E, öğrendi ki o danışmanın anlattığı şekilde değilmiş. Oradaki mülkün özellikleri, işte ortaklık yapısı. Birisi istiyor, birisi istemiyor ama orada satılık afişi var.
Hmm.
O doğru değilmiş. Nasıl anlatayım size? Yani aslında ortağın birisi satmak istemiyormuş.
Evet.
Hani e, oradaki danışman da ben bir şekilde ikna ederim mantığıyla asmış herhalde afişini falan, böyle bir sürü karmaşa şey. Yani biz İlknur'la bunu yaşamadık. Yani satılıksa satılık.
Evet.
Birisinde sorun varsa da baştan söyler, der ki e, satılık ama hani e, birisi belki sonra sorun çıkartabilir gibi ortaklı olan e, mülklerde.
Hı hı. Mülklerde de.
E, onu da gördük. Onun için e, önerilerine e, ciddi olarak hani şey yapıyoruz, önemsiyoruz. O, o önerilerin peşinden gidiyoruz.
Hı hı.
O, o da zaten bizim ne istediğimizi bildiği için olmayacak şeyleri ya belki de vazgeçerler falan gibi atmıyor bize mail olarak yani.
Kesinlikle.
Olabilecek şeyleri.
Çok fazla bilgi bombardımanına tutmak da aslında, eee, kişinin kafasında soru işaretleri, belki de ilginizi kaybedeceksiniz.
Heh, evet, o zaman açıp bakmazsınız belki bile o maili, değil mi? Yani evet, evet, evet.
Doğru, evet. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok faydalıydı gerçekten.
Yani ben e, burada kişilik özelliklerinden de bir iki cümle bahsetmek isterim.
Çok sevinirim.
Madem hani örnek olacaklar. Ee, burada İlknur Hanım'ı konuşuyorsak İlknur Hanım'ın hani kişilik özelliği, ben Almanya'da büyümüş olmasından da belki diyorum, bizlere göre daha disiplinli. Daha zamanı iyi kullanıyor. Ee, ne istediğini iyi biliyor, müşterinin ne istediğini iyi biliyor.
Biz Türklerin biraz daha kafası karışık gibi geliyor bana. Bir başka gene Almanya'dan gelen bir arkadaşımız var. İkisini çok benzetiyorum.
Hı hı.
Ee, günlük hayatlarında da böyleler. Arkadaş ilişkilerinde de böyleler. Zaman çok iyi kullanıyorlar. Çok netler. Ee, ben şahsen öyle olmak istiyorum da bazen olamıyorum. Tembellik yapıyorum. Hani o konuda çalışkanlık da çok önemli.
Hı hı.
Zamanı iyi planlamak. Planlayınca da hani bu kadar iyi satış yapabiliyor diye düşünüyorum. Güne çok şey sığdırıyor.
Evet, tabii ki.
He, bugünün işini yarına bırakmıyor ve gerçekten o iletişimi de hep sıcak tutuyor. Ee, işin dışında da öyle, özel hayatı. Yani iki kişilik yok burada diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani tek bir kişilik var, o kişiliği işine de yansıtıyor.
Evet, zaten Remax sistemi içerisinde genel anlamda ben baktığımda da çünkü çok fazla kişiyle hem sahada hem de, e, sohbetlerde bulunuyorum. Müşterileriyle de görüşüyorum. E, gerçekten iş disiplini olan kişiler bunu hem müşterisine hissettiriyor hem de kendi özel hayatında ve işini yaparken buna da yansıtıyorsa çok başarılı oluyorlar.
Evet. Hani duygusal da değil o konuda.
Bu işte başarılı olmanın temeli bu.
Ben mesela daha belki duygusal olurum o işi yapsam diye düşünüyorum ama duygusal değil, mantıklı.
Hı hı.
Ee, Basamaklarını mantık çerçevesinde götürüyor işin basamaklarını.
Hı hı.
Ben dediğim gibi kendimi oraya koysam daha duygusal olabilirim, yılabilirim bir iki hayırda.
Hı hı.
Ee, hani o yılmadan hedefleri, kısa ve uzun vadeli hedefleri çok ortada.
Evet.
O hedeflere yönelik adımlarını atıyor. Yani bazen diyor ki hedefimi tutturamadım bu ay diyor. Ben diyorum sen ikinci ay mutlaka üç katı yaparsın yani. Hani e, pes etmiyor. Bir başkası pes edebilir, pes etmiyor.
Evet. Kendine olan inancını yitirmemek.
Evet, yani onu bize de yansıtıyor. Onun için de o, o azmi size örnek de oluyor.
Hı hı.
Ee, o kişisel özellikler de geliştirilebiliyor. Onun için anlatıyorum bunu yeni başlayanlar için.
Evet, kesinlikle.
Ee, böyle iyi örnekleri de örnek almalılar diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Ee, her anlamda. O yeni başlayacaklara da hayırlı olsun diyorum. Başarılar, başarılar diliyorum onlara da.
Çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.